Ordan Burdan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta A101 marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda çok güzel ürünler var. Kataloğa geçmeden önce hepinizden ufak bir ricam var arkadaşlar. Mutlaka videoya beğeni atıp kanalımıza abone olup videoyu arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın ve gelmesini istediğiniz ürünleri de yorum olarak videonun altına mutlaka mutlaka yazın arkadaşlar. Kataloğa başlıyoruz. Oyuncak mini karakterler geliyor. Adet fiyatı 45 lira. Tek kişilik yorgan 155'e 215 cm 280 lira. Çift kişilik yorgan 195'e 215 cm 350 lira fiyatı. Oyuncak mini iş makineleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 40 lira olacak bu ürünlerin. Kiwi markasından ışıklı plastik kedi top oyuncağı üçlü bir ürün 55 liralık fiyatı var. Evcil hayvan su çeşmesi geliyor arkadaşlar. 500 liralık fiyatı var bu ürünün. Oyuncak bebek ve pet seti 170 lira fiyatı. Kapaklı hazneli rende geliyor arkadaşlar. Saklama kabı olma özelliği de mevcut bu ürünün. Ana gövdeye bağlı şeffaf kapağı da var. 60 liralık fiyatı olacak. Manuel kollu rende, 3 farklı fonksiyonel paslanmaz çelik rendesi mevcut bu ürünün 280 liralık fiyatı var. Lav markasından cam kase geliyor. Adet fiyatı 19 lira olacak. Televizyon battaniyesi 110'a 170 cm ebatlarında ekru renginde 280 lira fiyatı. Nehir markasından 50 yıl garantili yemek kaşığı ve yemek çatalı 30 lira adet fiyatı. Tatlı kaşığı ve tatlı çatalı 23 lira adet fiyatı. Çay kaşığı da adet fiyatı 15 lira arkadaşlar. Taç markasından Bella döküm tava 26 cm ebatında 350 lira fiyatı. Erkek yarım fermuarlı Polar Medium Large X Large bedenlerde 150 liralık fiyatı var. Schafer'dan çay makinesi 1.8 litre su ısıtıcı haznesi mevcut. 1 litrede cam demlik kapasitesi var. 2 yıl garantili 1100 liralık fiyatı olacak. Taç markasından Bella döküm basık tencere 3 litre kapasiteli 26 cm arkadaşlar. İki farklı da rengi mevcut 580 lira. Ayaklı kulplu çay bardağı 13 liralık adet fiyatı olacak. Luminarc'tan yemek tabağı ve kasesi geliyor arkadaşlar. Tabaklar ve kaselerde iki farklı renk seçeneği mevcut. Adet fiyatı 40 lira.
Kazıklı bahçe fiskesi Kiwi markasından geliyor. 2 yıl garantili bir ürün, 55 liralık fiyatı var. Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı salon halısı 120'ye 180 cm, yıkanabilir bir ürün. Farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Fiyatı 400 lira. Çift kişilik baza başlık seti 150-200 cm ebatlarında 30 iş gününde ücretsiz teslimatı mevcut arkadaşlar. Kurulum dahil değil bu ürüne, 7200 lira fiyatı. Kiwi markasından elektrikli üfleme makinesi 500 liralık fiyatı olacak. Bambu kapaklı borosilikat demlik geliyor. 1.2 litre kapasiteli, 300 santigrat dereceye kadar ısıya dayanabiliyor. 230 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya da bir beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. 2200 liralık da fiyatı var. Lavdan limonata bardağı 19 liralık fiyatı var arkadaşlar. Arzum'dan el blender seti geliyor arkadaşlar. 1200 liralık fiyatı olacak bu ürünün. 4 yılda garantili. SEK 4 programlı bulaşık makinesi 12 kişilik yıkama kapasitesi mevcut. Vestel servis güvencesiyle 2 yıl garantili, 8500 lira. Çelik termos 1.8 litre kapasiteli, iç ve dış yüzeyi 304 paslanmaz çelik bir ürün. 9 ve 12 saat aralığında sıcak tutma özelliği mevcut. 850 liralık fiyatı var. Borosilikat cam cezve geliyor, 300 santigrat dereceye kadar ısıya dayanabilen bir ürün, 50 liralık fiyatı olacak. Borosilikat kaşıklı baharatlık seti ikili bir ürün, bambu kapaklı ve bambu altlıklı 100 liralık fiyatı var. Sinbo markasından 1.6 litre kapasiteli termos geliyor, fiyatı 180 lira. Paşabahçe markasından kilitli saklama kabı 120 liralık fiyatı var. Granit tencere 24 santimetrelik bir ürün, iki farklı rengi bulunuyor, adet fiyatı 300 lira. Bambu tabaklı çift cidarlı borosilikat bardak 200 mililitre kapasiteli 100 liralık fiyatı var. Paşabahçe markasından Gastro Butik Reçellik altılı bir ürün arkadaşlar, 70 liralık fiyatı var. Kiwi'den kedi oyuncak tüneli iki toplu bir ürün, 80 liralık fiyatı olacak. Aprilla'dan erkek bakım seti 7 aksesuarlı ve seyahat çantası da ürüne dahil arkadaşlar. 2 yıl garantili 440 liralık fiyatı var. Pierre Cardin akıllı baskül 2 yıl garantili 350 liralık fiyatı olacak.
Altın fileli ayaklı sunum kasesi 90 liralık fiyatı olacak. Altın fileli salata kasesi bu üründe yine 90 lira. Altın fileli ayaklı servis tabağı yine 90 liralık fiyatı var arkadaşlar. Desenli baharatlık çeşitleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 13 lira bu ürünlerin. Oral-B'den White Clean diş fırçası 2 yıl garantili arkadaşlar bu ürün 1750 liralık fiyatı var. Cem markasından ezme tava geliyor arkadaşlar. Yanmaz yapışmaz granit iç kaplaması ve ısıya dayanıklı granit dış kaplaması mevcut. Güzel ve şık bir ürün, 26 cm çapında 200 liralık fiyatı var. 26 jant bisiklet 21 vitesli 2 yıl garantili 3000 liralık fiyatı olacak. Bordürlü banyo havlusu 70'e 140 cm ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut. 90 liralık fiyatı var. Şeffaf raf örtüsü 50'ye 125 cm ebatlarında 30 liralık fiyatı var. Sek markasından 9 kilogramlık çamaşır makinesi geliyor arkadaşlar. 2 yıl Vestel servis güvencesiyle garantili bir ürün. 15 programlı 1000 devir ve zaman geciktirme özelliği de mevcut. 10.000 liralık fiyatı olacak. Bayan kısa tight small medium large x large bedenlerde fiyatı 80 lira olacak. Bulaşık altlığı 35'e 45 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut bu ürünün. Adet fiyatı 20 lira. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve videoyu da arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atarsanız da çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Relax süngerli yatak 90'a 190 cm ebatlarında bu ürün. Ücretsiz teslimatı var 30 iş günü içerisinde 1500 liralık fiyatı olacak. Evcil hayvan tarama fırçası farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 100 lira olacak. Metaltex karma kek kalıbı arkadaşlar 26 cm, 30 cm baton ve 30 cm de yine tart kalıbı olarak geliyor. 100 liralık adet fiyatı olacak. Kiwi markasından bahçe sulama başlığı seti geliyor. 78 liralık fiyatı var bu ürünün. Kiwi otomatik fonksiyonlu bahçe sulama tabancası 120 liralık fiyatı olacak. Oyuncak mini kamyonlar geliyor. Farklı seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 65 lira. Sunny çelik su ısıtıcı 1500 watt gücünde 1.7 litre kapasiteli 2 yıl garantili 360 lira fiyatı. Homent'ten tost makinesi geliyor arkadaşlar. Döküm plakaları mevcut bu ürünün 1600 liralık fiyatı olacak.
Bonel yaylı yatak 160'a 200 cm ebatlarında 3500 liralık fiyatı var. Tek kişilik baza başlık seti 90'a 190 cm ebatlarında kurulum dahil değil arkadaşlar bu ürüne. Demonte olarak servis ediliyor. 30 iş gününde ücretsiz teslimatı mevcut. Fiyatı 3750 lira. Schafer'dan Türk kahvesi makinesi, iki farklı pişirme fonksiyonu var bu ürünün. 10 saniyede de otomatik kapanma özelliği mevcut. 2 yıl garantili, 1100 liralık fiyatı var. Hascevher kumsal tencere seti 6 parçalık bir ürün, 18 cm, 16 cm ve 14 santimetrelik 3 tencere ve 3 de kapağı ile beraber geliyor. 700 liralık fiyatı olacak. Aprilla saç kesme makinesi, farklı renkleri mevcut bu ürünün, 2 yılda garantisi var. 250 liralık adet fiyatı var. Şarjlı damacana su pompası 4 watt gücünde, tam dolu şarj ile ortalama 80 litre su pompalayabiliyor arkadaşlar. 100 liralık fiyatı olacak. Aprilla'dan şarjlı saç sakal kesme makinesi 2 yıl garantili bir ürün. Çift taraflı bıçak sistemi, hızlı şarjı ve 120 dakika kullanım özelliği mevcut. 400 liralık fiyatı var. Cem'den kapaklı balık ve gözleme tavası 30 cm arkadaşlar bu ürünün çapı, 250 liralık fiyatı var. Kiwi'den makaralı 5 metre tasma, el feneri ve kaka torba haznesi seti, fiyatı 200 lira arkadaşlar. Renkli oval kase geliyor arkadaşlar, fiyatı 30 lira. Cam kase geliyor 17 cm arkadaşlar bu ürünün adet fiyatı 20 lira. Lav markasından desenli bardak çeşitleri geliyor, adet fiyatı 23 lira. Kilim geliyor arkadaşlar 80'e 150 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut bu ürünün fiyatı 160 lira olacak. Yastık kılıfı ikili 50'ye 70 cm ebatlarında toz pembe renginde 100 liralık ikili fiyatı olacak. Kiwi markasından taşınabilir hortum makarası 10 metrede hortumu var arkadaşlar. 260 liralık fiyatı olacak. Erkek sporcu kısa şort medium large X large bedenlerde adet fiyatı 100 lira. Renkli cam kase çeşitleri geliyor arkadaşlar. Her bir ürünün adet fiyatı 15 lira. Cam sunum kasesi geliyor. 90 liralık fiyatı var bu ürünün. Cam süt taşırmaz geliyor. 25 liralık fiyatı var. Saçaklı kaymaz taban fitilli salon halısı 4 metre karelik bir ürün. Farklı renk seçenekleri mevcut arkadaşlar ve yıkanabilir bir ürün. 800 liralık fiyatı var.
Erkek eşofman altı medium large x large bedenlerde farklı renk seçenekleri mevcut. 240 liralık fiyatı var. Paşabahçe markasından ayaklı kapaklı servis tabağı 32 cm çapında 330 lira fiyatı. Kaymaz tabanlı fitilli klozet takımı 60'a 50 cm ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut. Yıkanabilir bir ürün, 250 liralık fiyatı olacak. Kiwi markasından seyahat ütüsü katlanır sap ile seyahatler için ideal bir ürün. Farklı renk seçenekleri de mevcut. 500 liralık fiyatı var. 4 parça multimix set geliyor arkadaşlar. 110 liralık fiyatı var. Çift kişilik lastikli çarşaf 160'a 200 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Fiyatı 130 lira. Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı yolluk 3 farklı ebatta geliyor arkadaşlar. 80'e 150 cm olan 200 lira, 80'e 200 cm olan 280 lira, 80'e 300 cm olan da 400 liralık fiyatı var. Arzum markasından süpürge geliyor arkadaşlar. Toz torbasız HEPA 12 filtresi de mevcut ve 5 metre kablo uzunluğu var bu ürünün. 3300 liralık fiyatı var. 4 yılda garantisi var arkadaşlar. Arzum'dan Multi Blender seti 1,5 litre doğrama haznesi ve 1500 watt gücünde bu ürün 4 yılda garantisi mevcut. 1500 liralık fiyatı var. Kesme tahtası farklı renkleri mevcut bu ürünün 20 liralık adet fiyatı var. Ayran sürahisi farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 50 lira olacak. Aprilla'dan tıraş makinesi 2 yıl garantili bir ürün. Birçok farklı başlığı mevcut arkadaşlar. 240 liralık da fiyatı olacak. Emaye sos tavası 16 santimetrelik bir ürün, 150 liralık fiyatı var. Borosilikat süt kupası farklı desenleri mevcut arkadaşlar. Adet fiyatı 25 lira. Ve bir kataloğun daha sonuna geldik arkadaşlar. Katalogda çok güzel ürünler vardı. Umarım sizler de ürünleri beğenmişsinizdir. Yorum olarak aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.